Arkadaşlar şu an Memmingen'deyim. Arkadaşımın evinden çıktım. O Oberstdorf taraflarına gideceğim. Orada Alplerin etrafında kayak yapacağım. Bu meşhur Alp Coaster denilen bir şey var. Onu yapamam herhalde çünkü en ucuzu otuz euroymuş. Biraz pahalı gibi ama böyle şey, maceracı tarafım kafayı yerse ananı satayım bunu denemem lazım falan triplerine girersem denerim. <laughs> Bilmiyorum. Sonra bir ay, <laughs> bir, bir ay aç gezerim. Hayırlısı artık. Göreceğiz. Ben de bilmiyorum. Yine yol fetişim tuttu ama tren garına giderken ki şu manzara, şu yol bir gözlerimi zevkini okşamadı değil. Arkadaşlar Oberstdorf'a geldim. Yolda gelirken Ya Rabbim beni canımı aldı da cen- cennete gönderdi gibi bir hisse kapıldım. Çok güzel yer. Birazdan keşfedeceğiz. Turist informasyondan harita falan alacağım. Oradan bir genel bir bilgi edinip geçeceğim. Sonra keşfe başlayacağım. İnformasyon dedik, elime kağıtları tutuşturdu gitti. Vallahi insan birazcık ucuz mucuz bir şeyler tavsiye. İlk başta turist informasyona sordum birkaç fiyatını. Hep bana böyle pahalı, yok trenli mirenli gidiş yerlerini gösterdi. otuz üç euro falan dedi. Korktum ama Allah'tan otobüs hatları varmış. Kö küçük köylere, oralara gidip oradan yürüyüş yollarına gidebiliyorsun. Otobüs şeyde, burada böyle Alplerin eteğinde bir otobüs durağı. Fiyatlar şöyle. Yetişkinler için altı buçuk, ona çocuklar için iki buçuk euro civarı. Şöyle bir girişi var. Şöyle bileti aldım. Breitachklamm için altı buçuk euro. Şöyle de bir rotası var. Giriş. Böyle bir manzarası var. Anam anam. Yandan nehir böyle uzanıyor. Arkadaşlar şu manzaraya bakın, nehre. Anam anam. Çok güzel. Bir mağaradan geçiyoruz şöyle.
Alp havası bulduk. Bol bol ciğere çekmek lazım. Böyle banklar koymuşlar yolun kenarına. Birazcık dinlenmek isteyenler için ben de Choco Prens. Türkiye'deki hali, buradaki hali farklı bir şey. Şöyle bir şeyden çantamda vardı, ondan birazcık yiyorum. Burada hoşuma giden bir şey, Alman aileler mesela çoluğu çocuğu toplayıp böyle Alplere yürüyüşe gidiyor. Ailecek çok kaliteli etkinlik. Bisiklet sürme olsun, bay, bay, bu dağlara tırmanış olsun bayağı yaygın, ailecek yapıyorlar. Bisiklet yolları falan da gelişmiş zaten. Avrupa'nın Almanya olsun, Hollanda olsun bu şehirlerde. Dağ bisikletçiliği de yapıyorlar tabii, ikisinin kombinasyonu. Buraya yine bir dinlenme yeri koymuşlar. Buranın da manzarası iyi bayağı. Şırıl şırıl vallahi. Saç baş biraz da. Alp suları, ay. Şuraya bak ya. Var ya, buradan düşsen kesin ölürsün. Tamam. Ama öleceksem de yani bir seçeneğim olsa burası fena değil. Ah, ama acı çekmeden. Var ya, of, nasıl acı çekersin. Taşları kafana vura vura baya kötü olur. Şu dağların endamına, şatafatına. Ne ciğer varmış lan bende maşallah. Ta şuradan geldim. Burada tam yol ayrımının olduğu yere geldim. Ya şuradan gideceğim ya buradan. Ama şu koyu mavi olan yol daha çekici geldi bana. Nehir, nehirden, kayalıktan devam ediyor ve dönüyor. Ama şurada Söllerek Bağı'na gidersem bu Alp Coaster, bu ünlü Alplerde roller coaster olayı var. Genelde İsveç'inki meşhur. Ondan var. Bir bakacağım duruma göre. Ama şu an koyu mavi yol daha çekici. Burada zaten göstermişler renklerine göre yolları. Hangisinin ne tarafa gittiğini. O mavi yoldan devam ediyoruz. Hadi bakalım hayırlısı. Şöyle dağlar, taşlar falan düşmüş nehrin ortasına. Bunlar hep böyle Alp dağlarında eriyen karlar falan. Onun suları. Abo manzaraya bak be. Abo.
Suyun gelişine, akışına be. Yine bir ayrıma geldim. Burada tam şuradayım. Şu maviyle yeşilin kesiştiği yerde. Buradan direkt merkeze iniyor. Buradan böyle de ormanın içinden devam ediyor. Büyük ihtimal oradan devam edeceğim. Büyük ihtimal değil, devam ediyor. Böyle bir köprü var. Devam ediyor. Böyle suyun kenarına inecek bir yer buldum sonunda. Oradan birazcık ayağımı, elimi, yüzümü bir sokayım şöyle. Böyle de trekking, bir bisiklet yürüyüşü, bisiklet, dağ bisikleti yapan insanlar. Aha, oturdum şöyle bir taşın dibine, ayakkabıları çıkardım. Şuradan gireceğim biraz suya. Öyle bir sıcak var ki ve dere o kadar soğuk ki kafam yanıyor, üstüm altım dondu. Çatlayacağım birazdan. Ayaklarımı suya sokmak o kadar iyi geldi ki sanki şu an bulutların üstünde yürüyor gibi hissediyorum. Ya da soğuk ayağımı uyuşturdu biraz, o yüzden de olabilir. Arkadaşlar şuradaki taşlara bakın. Herkes buraya bir tane taş koymuş, dizmiş. Ayin, <laughs> ayin mayin yapmışlar herhalde. Sapık herifler ya. <laughs> Nerelere düştük. Bu sapkınlığa ben de katılacağım. <laughs> Çorbada bir tuzum olsun diye. Ben de bir taş dikeyim. Aha, bunu da ben diktim. Burada gelirseniz, şunu görürseniz, yıkarsanız bozuşuruz. Küçük müçük ama olsun. <laughs> Var ya, burada su bayağı durgun. Burada yüzülürmüştü bile. Arkadaşlar ki biraz geri döndüm. Şimdi de bu haritadaki sarı yere gezmeye gideceğim biraz da.
Burası bayağı çetrefilliymiş yani. Şu yine çık çık. Yordu biraz. Ormanlar bitti yavaştan. Köye geldim. Köye vardım. Vadi tarlalar girişten böyle gözüküyor. Şu vadinin güzelliğine kocaman bir kalp. Şöyle vadiler o kadar çok hoşuma gidiyor ki Alplerin eteklerindeki. Eğer izleyiciler arasında böyle Alp eteklerinde yaşayan bir Alman kızı varsa evlenebilirim. Duyurulur. Tarlamı sürer, geçinir giderim ha. Alp kızları özelden iletişime geçebilir. İneklere. Allah'ım beni Alp dağlarının eteklerinde bir inek yapaydın da şuralarda otlayaydım diyen arkadaşları beğen butonuna çökebilir mi lütfen? Ve ilginç bir bilgi, evet arkadaşlar, Alplerdeki inekler de sıçıyor. Aslında kanyondan daha çok görmek istediğim bu kenardaki böyle dağ evleri falan. Tam böyle istediğim, görmek istediğim yer değil. Oh. Nereye giriyoruz lan? Eğime bak valla. Pıtı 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 düşeceğim diye çok korkuyorum çünkü şurası böyle uçurum. <laughs> Yapacağınız yolu öpeyim. Arkadaşlar bu kadar daha yeter. Oberstdorf'un birazcık şehrin içine gideceğim. Bir şeyler yiyeceğim. Yoruldum. Bu kadar Alpler yeter arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sana özel bir manzara atayım şöyle. Alp dağlarının eteklerinden.